Evet, YKS 2023 tercih sonuçları da açıklandı. İnşallah gönlünüzdeki üniversiteyi kazanmışsınızdır. İnşallah hayallerinize artık ulaşmışsınızdır. Ne kadar zorlu bir süreç olduğunu gördük. Biz bunu her sene yaşıyoruz ama sizler ilk defa yaşıyorsunuz. Belki mezunluk arkadaşlarınız daha önce yaşadı ama ilk defa yaşayanlar için ne kadar stresli ve yoğun bir dönem, zor bir dönem olduğunu gördünüz. Ama sonunda inşallah hedefinize ulaşmışsınızdır. Yorumlarda da kazandığınız üniversiteyi mutlaka bekliyorum. Şöyle bir okuyayım, şöyle bir gururlanalım. Faydam olduysa da ne mutlu bana diyorum. Tekrardan sizleri tebrik ederek bugünkü konuma geliyorum. Sıralamalara bir bakacağız. Hukuktaki değişikliklere, tıplara bir bakacağız. Kayıt dönemlerine bir bakacağız. Ek tercih için bekleyenleri biliyorum. Onlar için faydalı bir video olacak. Ek tercihleri anlatacağım. KYK yurtlarından bahsedeceğim. Şöyle biraz kopya çekeyim. En sonunda mezuna bırakma ile ilgili birkaç kelam ederek videomu bitireceğim. Şimdi hocam sıralamalara ne oldu? Bak şimdi sonuçlar açıklandığı zaman sayısalcı arkadaşlarda bir moral bozukluğu görmüştük. Çünkü biz 40 bin dediysek 47 bin oldu. 120 bin dediysek 137-140 binlerde oldu. Çünkü sayısal beklenilenden 5-10 bin daha yukarıda bir sıralama aldı. Moraller düştü. Ama ne dedik? Tercih dönemi sonunda mutlu olacaksınız. Çünkü sizin önünüzde eşit ağırlıkçı ve sözelci arkadaşlar yok. Sayısalcı arkadaşlar deneyin, denemekten korkmayın dedik. Ne oldu o tıp fakültesiyle ilgili 21-22'den bahseden çoğu kanala? Ben bunu videomda da söyledim. Geçen seneye çok yakın kapatacağını, deprem bölgelerinin sonlarda kapatacağını her videomuzda tıp fakültesi ve diş hekimliği için söyledik. Tıpta ve dişte istediğimizi aldığımızı düşünüyorum. Çünkü gelen veriler ve öğrencilerimin paylaştığı hep bu yönde. İnşallah gönlünüze göre olmuştur. Dediğim gibi deprem bölgelerini biraz daha arka planda, çünkü biz de 500 öğrenciye dokunduk. 500 öğrenciye tercih döneminde yardımcı olduk. Özel koçluk yaptık. Hangi tıpları nerelere yazdığımızda bizim örneklerden de yola çıkarak bahsetmiş olduk. Deprem bölgeleri genelde sonlarda kaldı tıp ve diş hekimliği için ama geçen seneye çok yakın kapattığını görüyoruz. Geçtim hukuk fakültesine, yani eşit ağırlığa. Hocam sınıf öğretmenliği PDR niye bu kadar öne çekti? Bak sebebi şu. Hukuk fakültesindeki kontenjan azlığından dolayı biz zaten tahminlerimizi hep temkinli yaparak hukuk kaç binle kapatır videomuzda 53, 56, 57 bantlarında kapatabilir dediğimizde hocam geçen seneden daha yüksek kapatmaz mı 65 bin diyeyim dediğimizde kontenjan düşüklüğüne hep temkinli olarak davrandık. Deprem bölgelerinin az tercih edilmesinden dolayı özellikle batı bölümündeki hukuk fakültelerinde düşmeler, yani yükselmeler 11 binden 9 binlere çekimlerin olacağını maalesef söylemiştik. Tam da bu şekilde oldu. Bizim dediğimizin aslında bir önemi yok. Her şey geride kaldı ama inşallah senin gönlündeki üniversite olmuştur. Olmadıysa da hukuk fakültesi olmuştur. Bolu'yu çok istiyorsan Bolu değil de farklı bir yer olmuştur. Ama sonunda hukuk fakültesi olmuştur diye düşünüyorum. Çok da öne çekmedi. Yani hocam hukuk fakültesi çok öne çekmiş ya, aslında olmadı. Hocam sebebi ne? Sebebi demek ki şu.
Geçen seneye göre sınav daha zor olduğu için, netler düştüğü için sayısaldan çok önünüze geçen olmamış. Eşit ağırlıkçılar kendi içerisinde yarışmış, yarıştığından dolayı da 50 binle kapatmış. Yani çok önünüze geçmediler. O 2020'deki örnekler gibi Allah'tan olmadı. Yani 2020'de 30 binle hocam hukuk çok öne çekecekmiş ya, 30-35 binler olur mu? Örnekleri olmadığı için de gerçekten aslında mutluyum. Sözele geçiyorum. Evet, özel eğitim öğretmenliği çok öne çekti. Çünkü sınav zordu. SOS 2 çok zordu. SOS 2 zor olduğu için eşit ağırlıkçılar önünüze geçmedi. Siz de tercihlerde sadece kendiniz de yarışmış gibi oldunuz. Türkçe öğretmenliğinin 56 binlerden 50 binlere yaklaşmasının sebebi bile özel eğitim. Özel eğitim yazanların arkasına okul öncesi yazması gerektiğini her videomuzda söyledik. Özel eğitim yazıyorsan arkasına mutlaka okul öncesi gelecek. Sen kendini 16-17 binlerde hissediyorsun. Hocam özel eğitim istiyordum. Tamam istiyorsun ama arkada okul öncesi olmak zorunda. Sen 8-9 bin değilsin ki özel eğitim garanti olsun. Okul öncesi yazanlar da en azından okul öncesini 30-30 binlerde kapatarak garantiye almış oldu. Türkçe öğretmenliği, bak Türkçe öğretmenliği çorap söküğü gibi özel eğitime bağlıdır. Özel eğitim 21 binle kapatsaydı Türkçe gene 57-58'le kapatacaktı. Özel eğitim 15-16'lara yaklaştığı için de Türkçe 50'den 56'lardan 50'lere düşmüş oldu. Çünkü sözelde bir kısıtlılık var. Ne kısıtlılık hocam? Sen öne yazdığın şey özel eğitim oluyor, arkaya okul öncesi, arkaya Türkçe öğretmenliği. Benim 100'den fazla sözel öğrencim var. Çoğu aynı şekilde yaptı. Bu sebepten dolayı da maalesef öne çekmiş oldu. Şöyle bir de kopya çekmek için YDT ile ilgili bir kelam etmek istiyorum. Tam tahmin ettiğimiz gibi YDT'de denemesinden yana olduğumu söyledim. Çünkü YDT'ye tırnak işareti içerisinde söylüyorum. Öylesine giren çok öğrenci var ve YDT bence istediğini aldı gibi gözüküyor. En azından tercih döneminde. Yani sıralamalarda alamadı ama tercih döneminde aldı. Çünkü tekrar söylüyorum, öylesine giren YDT çok sayısalcı öğrenci var. Benim 18 bininci olan bir YDT öğrencim sayısalda 3000 YDT'ci oldu. 3000. oldu ama tercih yapmadı YDT'den. Bu tarz örnekler çok olduğu için de istediğini aldı. Geçtim kayıtlara. Hocam kayıtlar ne zaman? 28 Ağustos'la 30 Ağustos arasında E-Devlet üzerinden e-kayıt üniversite olarak başvuruda bulunabileceksiniz. Bak şimdi e-kayıt yaptırırsan yüz yüze kayıt yaptırmana gerek yok. Hocam yüz yüze istiyorum. Yüz yüze de yapabilirsin. 28 Ağustos'la 1 Eylül arasında yüz yüze kayıt yaptırabilirsin. Yüz yüze kayıt yaptırırsan elektronik kayıta gerek yoktur. Peki hocam 30 Ağustos'tan sonra elektronik kayıt yok mu? Hayır, E-Devlet kendini elektronik kayıtta kapatıyor. O zaman 1 Eylül'de gidip yüz yüze kayıt olmak zorundasın. Aman ya kaçırma. Geçiyorum ek tercihlere. Kazanamayanlar, yerleşemeyenler ek tercihlerde bulunabilir. Dün çok soru geldi özellikle WhatsApp kısmından. Hocam yerleştim ama ek tercihte şansımı deneyebilir miyim? Deneyemezsin. Eğer bir yere yerleştiysen ek tercihte bulunamazsın. Ek tercih döneminde bir başvuruda bulunamazsın.
Kılavuz açıklanacak. Tercih kayıt döneminden sonra 1 Eylül'den sonra bir kılavuz yayınlanacak ek tercihlerle ilgili. Bu kılavuzda neler olacak? Bu kılavuzda kontenjanlar olacak. Kontenjan ne demek? Bir ÖSYM sana kontenjan açacak. Bunun üstüne de gelecek kayıt olmayanlarla ilgili de boşlukları alacak, ek tercihlere koyacak. İnşallah Türkçe öğretmenliğinde, özel eğitim ve okul öncelerinde çok olacağını düşünmüyorum. Türkçe hukuklarda da çok olacağını düşünmüyorum. Sınıf öğretmenliğinde PDR'de boşlukları olur. Kılavuzda da yansır. Ek tercih döneminde de puanla tercih yapacaksınız. Neden sıralamayla değil hocam? Çünkü zaten sıralamalarla girenler girdi. En yüksek puanla itibaren almaya başlayacak o boşluklara göre. Yani kontenjandan ziyade 8 kişilik kontenjan varsa en yüksek puanlı başvuruya göre seni yerleştirmiş olacak. Sözel puanından eşit ağırlık puanıyla veya sayısal puanıyla. Ek tercihten bahsetmek gerekirse farklı bir şey kalmamış. Kayıtlardan da bahsettik. KYK yurtları ile ilgili bir bilgi vereyim. KYK yurtları bu aralar başlayabilir başvuruları. Lütfen takipte olun. Başvuracaksınız, üniversiteye gitmeden de çok büyük ihtimal açıklanır veya üniversitenin açıldığı birinci haftada açıklanmış olur. Sen de bir KYK yurduna inşallah gönlüne göre olur, yerleşmiş olursun. Mezuna bırakmakla ilgili bir kelam edeyim. Mezuna bırakmak kötü bir şey değildir. Benim geçen sene 35 bin lira mezuna bırakan öğrencim var. Bu sene 17-18 bin civarı olarak tıp fakültesi kazanmış oldu. Yani mezuna bırakmak kötü bir şey değil. Hayallerini bir yıl ertelemektir. Koca 40 sene boyunca yapacağın iş için bir yıl mezuna kalmak kötü bir şey değildir. Moralinizi yüksek tutun. Tekrardan kazananları tebrik ediyorum. Hayırlısını diliyorum. Gönlünüzdeki üniversite inşallah olmuştur. Yorumlarda mutlaka bekliyorum. Faydam olduysa ne mutlu. Ufak da olsa faydam olduğunu düşünüyorum. Tercih döneminin önemini tercih sonunda anlıyorsunuz. Aralıkları uzun tutmanız gerektiğini anlıyorsunuz. Sınıf öğretmenliği PDR niye öne çekti? Çünkü çorap söküğü gibi. Hukuk fakültesi öne çektiyse sınıf öğretmenliği ve PDR de öne çeker arkadaşlar. Çünkü hukuk fakültesinin arkası her zaman PDR ve sınıf öğretmenliği oluyor arkadaşlar. Sen sınıf öğretmenliği hukuku 59 binden 50 bin lira alırsan sınıf öğretmenliğinde mecbur olarak öne çekmiş olacaksın. Hepinizi seviyorum arkadaşlar. Sizleri tanıdığım için çok mutluyum. Mezun olan arkadaşlar için hala yanınızdayım. Bir yıl boyunca yol yürüyebiliriz YouTube ve özel koçluk olarak veya mezun olmayan arkadaşlarımız da her zaman bir anı olarak, yani kazanan arkadaşlar olarak da bir anı olarak sizlerin yanınızdayım. Bir abiniz olarak, bir hocanız olarak. Sizleri seviyorum. Abone olmayı ve videoyu beğenmeyi kesinlikle unutmayın. Kolaylıklar diliyorum. Tekrardan tebrik ediyorum sizleri.